Hocam bugün e, beni ve milyonlarca genci, öğrenciyi ilgilendiren bir konuyla karşınıza geldim ben. E, Biliyorsunuz beyin göçü ülkemizde uzun bir süredir konuşulan bir konu. Özellikle bizim kuşakta e, yurt dışında yaşamayı düşünenlerin oranı bir hayli yüksek. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ben her şeyden önce Ulu Önder Atatürk'ün ne yaptığıyla ilgili birazcık sana bilgi vereyim. Biliyorsun, Cumhuriyetimiz kurulduğunda bir ekonomi daha oturmamıştı. Ama ona rağmen yedi yüz elli tane gelecek vaat eden gencimizi, evladımızı yurt dışına gönderdi. Niye gönderdi? Orada eğitim alsınlar, oradaki üniversiteleri, oradaki sektörleri bilsinler. Bir kıvılcım olarak gideceksiniz, bir volkan olarak geleceksiniz dedi. İşte bu yedi yüz elli tane gencimiz, belki sayıları da artmıştır. Hepsi her sektörde, birçok ülkede yenilikleri gördüler, eğitimleri aldılar, sektörlerde çalıştılar ve ülkemize geri geldiler.
Sonuçta o zamanlar Türkiye'de yoksulluk var, savaştan yeni çıkılmış. Ülke adeta küllerinden yeniden doğuyor. Ama sonuç olarak bu gençler Avrupa'da yaşam koşullarının çok daha iyi olduğu ülkelere gitmişler. En iyi eğitimleri almışlar. İçlerinden birisi de ya ben dönmeyeyim, burada çok da, şartlar çok daha iyi dememiş mi?
Valla onlar için gidip de dönmeyen şehitlerimiz olmuş ama onların içerisinden hiçbiri dönmemezlik yapmamışlar. Neden? Çünkü yürekleri vatan sevgisi, bayrak aşkı, insan sevgisi, millet sevgisiyle doluydu.